Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte önceki videoya tam tamına on like gelmiş. Bravo size diyorum. Bravo. Ve Brawl Stars videosu çekeceğim demiştim. Geldi. Bu video on dakika olacak. Bu videoya, önceki videoyu abarttığımız için bu videoya altı like istiyorum. altı like gelirse devamı da gelecek. Tamam. Hadi. Oğlum ses çok çıkıyor ya. Eh, tam kendimi duyabiliyorum ya. İyi oldu böyle. Anam videoyu kapatıyorum. Kulübüm var. Bu arada kulübüme gelmek isteyen varsa kulüp bu. Hayalet sürücü. Bu zaten T M aşkımı görürseniz kulüp aldım. Arkadaşlar. Neyse hadi oyuna başlıyoruz. I D'mi de vereceğim bu arada. Arkadaşlıktan oynamak isteyen istek atar. Atm-, atmayan da kendisi bilir. Ne boş yaptım ki oğlum. Sabah sabah videom gelir diyen olursa saat daha on iki yirmi beş dün bir gibi falan video attım diye biliyorum ben. bir iki gibi. Aynen birde uyuyordum ben ama. Yo. Ee, boş yaptık. İnternet pok gibi çekiyor. Pok gibi. Ama idare edelim. Ne yap ne yapacağız? İdare edeceğiz. Annenin yarı. Buna beş, bu videoya altı ya, ya da yedi like gelirse Brawl Stars değil de FIFA çekeceğim lan. Bak iki gün içinde. iki gün içinde altı like. Size göre az bile yani.
İnterneti çok iyidir. İnternetin bugün faturasını ödeyeceğiz. Ondan kötü çekiyor. Ya annen evde mi? Ya abi ikidir bir eksiyoruz ya. Allah Allah. Ne baş yaptık ki kardeş? Kendini şaşkın mı sandın şaşkın? Gözündeki küçük taşkın Muhammed de taşkın. Ben ne baş yaptım? Ya bugün içinde de gelirse bu arada, bugün içinde altı like gelirse yemin ederim devamını çekmeyen G O E. Ömürün üstüne atladık. Yatırdık ya. Tövbe estağfurullah. Bana niye sıkıyorsun kardeşim? Ne yani ya? İç içe geziyorlar ama. Aa bak pipe pipi gel buraya pipi. Öl annen. Pipi gel. Pipi. Pipi gel buraya. Pipicim. Küçük pipi. Küçük pipi. Gel buraya. Pipicik. Pipicik pipiciksin sen. Şöyle bir ulti atsam, şöyle bir kosam kil çalıcı İbne kurur diye. Aşkım göster bal kutunu otuz birden sikim vurur. Aşkım göster bal kutunu otuz birden sikim kurudu. <laughs> Rıp baba. Hiç para yatırmadım bu arada. P U B G'ye işte bir iki bin, aynen iki bin, bir üç beş yüz bin falan yatırırım bu arada. Hayatımda P U B G'ye para yatırmadım deyince erkekler. yirmi bin hocam. Ya oğlum ben niye boş yapıyorum ya? Sabah sabah açım. Kan şekerim düşecek. Nereye kaçtın? Buna bir sik sik sok ne beni nereden gördü bu?
Kaçacaksın. Kaçacaksın. Her gece kaçacaksın. Herkesin eline düşeceksin. Zaten senin canın kadar vuruyorum amına. E, e, a. Bu video tam on dakika olsun, bırak. Videolarım niye mi kısa geliyor? İlk videom yirmi üç dakika. Kendime açıkladım amına mal mal. İkinci video e, e, Allah bilir. Video attığıma dua edin bu arada. Hiç video atmıyorum yan kanallara. <laughs> T X'e oyunu en son iki ay önce video attım ya. Oraya atabilsem atacağım da atılmıyor kardeş. Ben ne yapayım? Atılmayınca zorlayayım mı? Zorlayayım mı işleri? İşleri zorlayayım mı? Yani ne yapayım? Ne bok yapayım ben? Bu, sor, bu arada soru cevap gelir istiyorsanız yorumlara yazın. Soru cevap bayağı önemli diyebilirim. Kardeş sen bul göt. Göt bulsana, beni niye takip ediyorsun? Gum gum gum. Gum gum. Kılıca bak. P U B G neden? Bak P U B G'de soru cevap istiyorsanız like atın. Bu videoya da on like gelirse hem soru cevap, beş like gelirse de şey adı neydi? FIFA. Brawl Stars'ta istiyorsanız yorum yazın. Bence bu bence şey P U B G olsun ya. Yok ya, P U B G olmasın, bence şey olsun la. Kır şunu. Ay şey olsun. Şüpheli. Ne? Ne yapıyor bu oğlum? Kodumun iyisi. Kime sıkıyorsun ha?
Öldüğünden nereye gidiyorsun ki? Aa, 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 bak bu videoya abartmayayım da. yedi like gelir. Korku oyunu gelecek ertesi gün. Bu maçtan sonra kahvaltı yapıyorum. O zaten tam on dakika olur. Hatta geçer bile. Bu maçtan sonra sen kardeş. Her şeyi benden bekliyor. Gum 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 gum. Mandanar emzir beni. Çocuklarım babası. Yumruk da mı atıyor da bu? Ve video buraya kadar. Kanala abone olmadıysanız abone olun, like atın. Görüşmek üzere. Bay bay.